Let me see you scrub it.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 18 wos haulinde araç eklemeyi göstereceğim. İlk başta bilmeyenleriniz varmış. Bilmeyenleriniz için çekiyorum bu videoyu. Bilmeyenler de öğrenir. Artık kendi aracını kendi ekler. İşte başkalarından istemez filan. İlk başta arkadaşlar hemen gösterme olarak Mapedit'e giriyoruz. Mapedit'ten Vehicle. Ondan sonra Truck Storage'yi masa üstüne çıkarıyoruz arkadaşlar. Sakın böyle birlikte aç filan yapmayın. Olmaz. Ben birkaç arkadaşıma öyle yaptım. Birlikte aç yaparak yapmaya çalıştığı için olmadı. Siz de öyle yaparsanız yani sizinki de kesin olmayacaktır arkadaşlar. Ondan sonra biz bunu şimdi Truck Storage'yi dışarı çıkardık. Ondan sonra Truck Storage'yi açtık. İlk buraya işte geldik. Buraya ilk ben Travego 2016'yı gösteriyorum. Bunu her araç için yapabilirsiniz. İşte bu istemediğiniz bir aracı sildiniz. TRVG 16 yazdınız. Tamam. Bunu kaydediyorsunuz arkadaşlar. Kaydettikten sonra bu buraya gelecek. Zaten aynı yerinde kalacak. Siz bunu arkadaşlar aynı yere sürükleme yöntemiyle normalden depola kısmına gelerek tamama bastığınız zaman aracınız artık eklendi arkadaşlar. Bu kadar. Ondan sonra bunu yine aşağı alalım. Ne olur ne olmaz diye. Tabi şimdi bazı araçlarda arkadaşlar jantını değiştirmezseniz modla mı ilgili artık ne bilmiyorum. Jantını değiştirmezseniz arkadaşlar oyunda aracı istediğiniz kadar ekleyin ama size atacaktır. Yani oyundan atacaktır sizi. Onun da bir hemen jant değiştirmesini göstereyim arkadaşlar. Hemen videonun başındayken. Burada arkadaşlar burası jant kısmı. Burada her türlü jant yazabilir. Siz Biblo F ile Biblo R'yi yaparsanız arkadaşlar hem güzel bir janttır. Kendisi Alcoa jantlardan, Alcoa jantlardan. Yaparsanız arkadaşlar iyi olur. Hem jantı değiştirdiğiniz zaman açılmayan araçlar açılıyor arkadaşlar. Yani oyundan atan araçlarınız oyundan atmıyor. Bunu da hemen kaydettikten sonra tabii ben yaptığım için kaydettikten sonra arkadaşlar bunu da aracın şeyine atıyoruz. VLC Truck Definition.
Ve TRVG 16 cc. Buraya normal ben depolaya gelerek bunu hallettiğimiz zaman arkadaşlar ne yapalım? Depola. Tamam, bastığım zaman arkadaşlar artık bu aracın jantı değişti. Bu da tamam. Şimdi arkadaşlar aracı indirdiniz, ettiniz ama size böyle iki tane dosya geldi. Ne yapabilirim? Çok güzel bir soru arkadaşlar. Ne yapabilirim? Şimdi arkadaşlar aynı şekilde aracı ekliyorsunuz. Tabi aracı eklediğinizde 12 AR Hasbingöl'ün skin yerinde olur. Buna tıkladığınız zaman yine VLC Truck 12 Definition'a tıkladığınız zaman aracın şeyini görürsünüz. Böyle iki dosya geldiği zaman arkadaşlar bir tanesi aracın kendisi, bir tanesi de skin kalıbı olan dosya. Hepsini arkadaşlar eklediniz. Evet, ben şunu şöyle şuradan alayım şuraya. Aracı eklediniz, şey yaptınız. İkisini de atıyorsunuz arkadaşlar. Diğerinde Mercedes sadece bir tane olduğu için ben de bir tanesini atıyorum. Ve bu kadar arkadaşlar. Bunlar inanmayanlarınız olabilir. Yani şey olabilir. Ben bunu bir de görselli olarak göstermek istiyorum. Bu 2016'yı yani açıklamalar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir videomda 10 like gelirse paylaşacağım demiştim. 11 like gelmiş. Like atanlara teşekkür ederim. Ondan sonra 10 like, 11 like gelmiş. Ben de verdiğim sözü yerine getirmek için arkadaşlar bu açıklamalar kısmında Travego 2016'yı bulabilirsiniz. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Oyunda görüşmek üzere. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Oyuna girdim. Ve galeri kısmından arkadaşlar şimdi Travego 2016'yı göstereceğim. Pardon. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Travego 2016'mız eklendi ve jantını değiştirdik arkadaşlar. Ben bunu tabi skinli haliyle paylaşacağım. Öz Diyarbakır ve yeni skinli İstanbul seyahatimiz var. Diğer de şey için mesela işte şey bununla gördüğünüz gibi Hasbingöl'de zaten ekledi. Ben fosforlarını değiştirdim arkadaşlar aracın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hasbingöl'ümüz de eklendi. Ben de bunun jantını biblo yapmışım. Biblo böyle bir jant arkadaşlar. Güzel yani jantımız. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Araç ekleme işlemimiz bu kadardı. Görüşmek üzere.